Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok sevgili, çok kıymetli, çok muhterem e, Osmaniyeli kardeşlerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, ihsanı, ikramı, affı, mağfireti üzerimize olsun. Rabbimiz cümlemizi sevdiği, razı olduğu işlerle meşgul eyleyip, sevdiği, razı olduğu kulları arasına dahil eylesin. Cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Her iki cihanda aziz ve bahtiyar eylesin. Hor ve zelil eylemesin. Şu mübarek aylar, günler, zamanlar ve mekanlar hürmetine yaptığımız ibadet ve taatlerimizi, hayr-ı hasenatımız, zikr-i tesbihatımız, davat ve münacatımızı dergâh-ı izzetinde ahseni kabul ile makbul eyleyip ecir cezil, sevabı kesir ihsan eylesin. Sevgili kardeşlerimiz, bugün sizlerle Osmaniye Müftülüğümüz tarafından Ramazan ayı sohbetleri kapsamında hazırlanmış olan helal kazanç e, konulu e, bir e, sohbet paylaşacağız. Allah nasip ederse. Bu konular çok bilinen, toplumumuzun, kardeşlerimizin, halkımızın çok iyi e, bildiği, argümanlarını çok iyi e, kendileri yönlendirdiği bir konu. E, bizim söyleyebileceğimiz şeyler e, sizin bilmediğiniz şeyler olmayacak. Yani e, ilk defa duyduğunuz şeyler olmayacak. Ancak bize Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de e, buyuruyor, e, hatırlatın, hatırlat, hatırlatmak müminlere fayda verir. E, biz de e, birbirimize, biraz da kendimize bu konuyu hatırlatmış olacağız. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Ra'd suresinde şöyle buyuruyor. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya'lemu ma teksibu kullu nefsin. Yani o Allah e, var ya, herkesin kimin ne kazandığını çok iyi bilir. Sonra bir başka ayet-i kerimede İbrahim suresinde şöyle buyuruluyor kardeşlerim. Serabiluhum min gatiranin ve tağşa vücuhehumun nar. Yeczillahu, Allah Teala devam ediyor. Yeczillahu kullu nefsin ma kesebet innallâhe seri'ul hesab. Muhterem kardeşlerim, kim ne kazandıysa, eliyle ne götürdüyse herkesin karşısına o gün o çıkacak. Hani Allah Teala buyuruyor ya, kim zerre miktar hayır işlese onu görecek, kim zerre miktar şer işlese onu da görecek. Kazanç kesp kelimesiyle bizim dilimize böyle geçmiş. Kazandığımız şeyler, iki türlü kazanç vardır kardeşlerim. Alimler derler ki bu kazanç Biri vehbidir, biri kesbidir. Vehbi dedikleri şey, vehebe diyor ya Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de, ya da heblene milledünke rahme diyoruz. Böyle milledünke hikmet diyoruz. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de çeşitli şey, şekillerde vehbi kelimesini, vehib kelimesini kullanmış. Yani hiç siz elinizi oynatmadan Rabbimizin verdiği şeyler bunlar, manevi şeyler, maddi şeyler de olabilir. Allah Teala Meryem annemize nasıl verdi? Hatırlayacaksınız. Diyor ki Zekeriya mihrabın arkasına her geçtiğinde Meryem'in yanında çeşit çeşit meyveler görürdü, rızıklar görürdü. Yani bu vehbi olan kısma giriyor. Allah Teala zaten yeri ve göğü yarattı. Her şeyi birbirine bağladı. Her şeyi bir sebep diye geçer kardeşlerim. Bir ipin ucuna bağladı. Feridüddin Attar Hazretlerinin dediği gibi efendim onların ipin ucunu da kendi eline aldı diyor Feridüddin Hazretleri. Kardeşlerim, bu Rabbimizin verdiği vehbi, ondan bize hesap sormayacak. Ama bir de kesbi var. Yani gayret gösterilen, çalışılan, emek sarf edilen, Rabbimizin bize verdiği, kendi eliyle verdiği şeylerle bizim elde ettiğimiz, kazandığımız şeyler, ter döktüğümüz, kafa yorduğumuz, aklımızın erdiği kadar, gücümüzün, adelemizin yettiği kadar elde ettiğimiz şeyler. Kesp kelimesi tarih boyunca alimlerin konusu olmuş kardeşlerim. Hem tasavvuf erbabı hem de farklı farklı ilim erbabı tarafından ele alınmış. Görünüşte ticaret mali bir mesele ya da herhangi bir dünyalık ya da dünya üzerinde yaşamımızı, hayatımızı devam ettirmek için elde ettiğimiz şeyler gibi görünse de aslında insanların bu kesp, kazanma, elde etme, gayretli e, elde etme konusu üzerinde çok kafa yormuşlar. Gazali bunu o kadar uzun anlatmış ki mesela her şeyin bir kesbi olduğunu düşünür. Mesela müktesebat diye bir kelime var, dilimizde kullanıyoruz. Müktesebat yani kazanımlar demek. Müktesep deniliyor. Yani kazanılmış hak, onun üzerine kaydedilmiş hak. E, kesp dediğimiz zaman diyor ki kalbin de kesbi vardır.
Ee, azalarımızın, ellerimizin kesbi vardır. Ahlak olarak, huy olarak yerleşmiş olan şeyleri de kesp olarak anlatmışlar büyüklerimiz. Bakınız bu Ramazan boyunca bizler neyi kesp ediyoruz? Neyi elde ediyoruz? Neyi kazanıyoruz? Gözümüzün önüne getirin, getirelim bir bakalım. Kardeşlerim, kesbi her konuda madem ki ele alacağız, kazanç yollarına ulaşmanın da e, legal olması gerekiyor, meşru olması gerekiyor. Allah Teala diyor ki ben vereceğim, bu bana aittir ama siz de benim istediğim yoldan bunu alacaksınız diyor güzel Rabbim. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala diyor ki zaten Lirri estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Lirricali nasibum mimma mimmektesebu. Adam bir adam için, bir erkek için kazançlarından, kazancından bir nasip vardır. Müktesebinden bir nasibi vardır. Velin nisai nasibum mimmektesebne. Bir kadının da, herhangi bir kadının da e, kazancından bir nasibi vardır. Bakın bir kelime daha çıktı. Nasip diye bir şey de var yani. Kazanıyorsunuz ama o sizin nasibiniz olmayabilir. Oradan bir nasibiniz var. Kendi gayretinizle, çabanızla elde ettiğiniz şeyler kardeşlerim. Allah Teala devam ediyor. Ves'elullâhe, Allah'tan isteyin. Min fadlihi, in, Allah'ın fazlından, kereminden, lütfundan, ihsanından isteyin. İnnallâhe kâne bi kulli şeyin alime. Muhakkak ki Allah Teala her şeyi biliyor, her şeyi bilendir. Yani e, size ne vereceğini, neyin size lazım olacağını, neyin size faydalı olacağını biliyor, neyin nasibimiz olduğunu da biliyor. Ama diyor ki orada gene, siz diyor Allah'tan isteyin, zaten o veriyor. Yani siz çalıştık zannetmeyin. Allah Teala her taraftan bizi kendisine çekiyor kardeşlerim. Ramazan ayında kalbimizin kazancı, bedenimizin kazancı ne olacak? Helal yollardan diyor kardeşlerim. Birinci derecede helal olması için Kur'an-ı Kerim'de çeşitli yerlerde geçiyor. Diyor ki üzerine Allah'ın adını anın.
Değil mi? Elinizle kazanıp size verdiği, Allah'ın size verdiği e, bu adelelerle, akılla, izanla, gözle, kulakla elde ettiğiniz bir kazanç var. O kazancın helal olabilmesi için üzerine besmele çekin diyor. Allah'ın adını anın diyor. Allah bize öyle diyor. Yine o ayetlerin geçtiği Maide suresinde, bakınız Nisa suresinde okuduk az önce. E, yine Maide suresi, sonraki sure kardeşlerim. Ve kulû mimmâ razakakumullahu halalen tayyibe. Bu sefer yediğimiz şeylerden bahsediyor. Diyor ki Allah Teala'nın size rızık olarak sizi rızıklandırdığı şeyden tayyip olanından, helal olanından yiyin. Tayyip, tabe kelimesi Nisa suresinde bir şey olarak geçer. Siz size uygun hanımlardan evlenin diye geçer, nikahlanın diye. Tabe, uygun. Allah Teala diyor ki size uygun olan, size onlardan Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden yiyin. Bugünlerde çok fazla gündemde yeme içme konusu. Ne yiyelim ne yemeyelim, değil mi? Bu virüs sebebiyle de çok fazla e, sıkıntılar yaşıyoruz. Doğal e, beslenmeden bahsediliyor, işte şundan bahsediliyor, hazır gıdaların içinde helal var mıdır, ilaçlarda var mıdır diye kardeşlerimiz çok titizleniyorlar. Bize telefonlarla soruyorlar, şu helal midir, bu haram mıdır? Biz uzman değiliz ama uzmanlardan e, bilgi almaya gayret edip kardeşlerimizi dini hassasiyetleri olduğu sebebiyle bizi arıyorlar zaten. Başka bir şey değil yani. O yüzden helal konusuna, helal kazanç, helal kazancın da içinde tayyip olan, yani bize, bizim bünyemize, bize ait, bize lazım olanından. Şimdi Ramazan ayı mübarek, bizim kalbimizin de bedenimizin de kazanımlar, edinimler olması için, elde edeceği şeyler olabilmesi için bir kamp niteliğinde kardeşlerim. Şu mübarek günlerde Allah'ın da adıyla, Allah'ın koyduğu kurallarla bazı dakikalar, bazı saatler yemiyoruz, içmiyoruz. Biz, Allah Teala diyor ki mola, burası bana ait. Şimdi siz bana diyor e, göre yiyeceksiniz, içeceksiniz. Ana, ama yine bunlardan da size tıyıp, tab olandan, yani size uygun, tertemiz, sizin için yarattığım özel, e, kirletmeyin. Ben İncil'in bir e, tercümesinde okumuştum. İsa Peygamber e, aleyhisselam orada onun diliyle söylemişler. Biliyorsunuz İncil'ler İsa aleyhisselamın diliyle söylenen şeylerle e, var, yani dolu. İsa aleyhisselam diyor ki halkına, siz meyveyi ekşittiniz diyor. Anam, Gördünüz mü? Demek ki Allah onu size tazecik yemenizi, ekşitmeden yemenizi istemişti diyor İsa Peygamber. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de çeşitli yerlerde insanlarla ahd-i misak aldığını söylüyor. Diyor ki büyüklerimiz, Allah bizden üç yerde misak almıştır diyor. Ahit aldı, söz aldı. Bir şahitlik misakı, ahdi, Allah'ın birliğine ve peygamberlerin, Hazreti Muhammed Mustafa'nın onun peygamberi olduğuna, bir de kardeşlerim emanet e, misakı aldı diyor e, büyüklerimiz. Bu emanet misakı bizim baştan sona Allah Teala'nın emirleriyle şekillenmiş olan hayatımızı kastediyor. Bedenimizle, ruhumuzla, gönlümüzle, gözümüzle, her şeyimizle emanet misakından bahsediliyor. Çevremizle, hayvanlarla, ağaçlarla, sularla. Bu bir emanet. Allah Teala verdiği helal olabilir ama Ramazan ayında yiyemezsiniz, içemezsiniz. Fazla yediğinizde de e, helal olmaz. Allah Allah'ın Zülcelal Hazretlerinin bize söylediği, emrettiği zamanların dışındakilerde yaptıklarımız da bize helal olmaz. Bakınız, bir şeyin bizzat kendisi zatının helal olması yetmiyor. Bir de Allah Teala'nın istediği zamanda ve istediği şekilde yememiz ya da almamız ya da kazanmamız, onu elde etmemiz. Bir meslek düşünelim, bir başka müktesepten, kesipten bahsedeceğim. Biraz Ramazan'ın dışında da bir şey olsun diye söylemek istiyorum. Bizim hayatımız boyunca yaptığımız şeylerin, elde ettiğimiz şeylerin temelinin de helal olması gerekiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde şöyle buyurdular. Adam diyor üstü başı toz içinde Kabe'ye yaslanmış, Kabe'ye yüzünü dönmüş ya da elini koymuş. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi diyor. Ama diyor pe- Peygamberimiz adamın diyor yediği, giydiği haram, yediği haram. Yani o adam Kabe'ye yaslanmış, duaların en makbul olduğu, Allah'ın en çok sevdiği yerde, duaların reddolunmayacağı yerde dua eden bir adam, Peygamberimiz diyor ki giydiği haram, yediği haram. Şimdi ne olursa olsun helal kazanç bizim hayatımızı nereye kadar giderse gitsin etkiliyor kardeşlerim. Bir hadisi şeriflerinde buyuruyor ki helalden biten bir gram et, bir lokma eti ancak cehennem ateşi paklar diyor.
Yani bunun için gidip bir adamın bahçesinden bir şey çalmanız gerekmiyor. Bunun için gidip işte bir adamın evinden bir şey hırsızlamanız gerekmiyor. Haksız yolla elde edilen her şey kendi zatı, kendi vasıf olarak helal olmasına rağmen su olsa dahi haram olabiliyor. Bakınız meslekler, bir zamanlar duydunuz, çeşitli zamanlarda, çeşitli yerlerde insanlar başkalarıyla aynı imtihana tabi tutulduklarında soruları çalmak, iltimas, rüşvet, bakınız rüşvet, hediye helal ama rüşvet haram. Değil mi kardeşlerim? Çünkü orada haksız bir hak elde etmeye çalışılıyor. Bir, bugünlerde bizi en çok rahatsız eden şeylerden birisi de şu kardeşlerim. Allah Teala buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'de, Ya ey estağfirullah, ya eyyühellezine amenu la te'kulu emvalekum. Mallarınızı, bakınız kendi malınız, kendi malınızı yemeyin diyor. Ey iman edenler, beyneküm, kendi aranızda kendi mallarınızı yemeyin, bil batıli, batıl yollarla yemeyin. Düşünebiliyor musunuz? Kendi malınız ve birbiriniz kendi aranızda batıl yollarla yemeyin. Şimdi az önce söylemiştik ya, tamam kendisi helaldir ama Allah'ın dilediği şekilde e, almamız gerekiyor. İlla en tekûne ticareten an teradin minküm. Yani bakıyorsunuz ticaret var. Yani ticaret olması, efendim sizden birinizin efendim bir şeyi nasıl ticaretle elde ederken helal yollarla elde etmeyi bize Allah Teala emrediyor. Ve la teqtulu enfusekum. Amanın ne oldu? Bu diyor ki nefsinizi öldürmeyin, kendi kendinizi öldürmeyin. Allah Teala çeşitli yerlerde buyuruyor. Nefisler yani Allah'ın elindedir ve Allah'ın emanetindedir. Nefislerinizi öldürmeyin demek ne demek? Bunları kendi aranızda batıl yollarla yerseniz ölürsünüz demek mi? Yani intihar demek mi? Hayır. Diyor ki yazık edersiniz. Siz artık iman etmiş olmaktan çıkarsınız. Cehennemlik olursunuz. Zulmedersiniz.
Zalim olmak sadece birini tutup ona işkence etmek demek değildir. İnsanın helal lokma yememesi, kendi kazandığı malı Allah'ın emrettiği şekilde paylaşımda, efendim dağıtımda, yemede içmede batıl yolları tercih etmesi de insanın kendine zulmetmesi demektir. Allah'ın emirlerini hiçe sayması demektir ve Allah bundan razı olmuyor kardeşlerim. Ne diyor? Diyor ki aman ha, kendi kendinizi öldürmeyin. Bir yerde daha var bu kardeşlerim, hatırlayacaksınız ee, Kur'an-ı Kerim'de. E, diyor ki e, Allah Teala e, ihsan edin, yiyin için, bakın çeşitli e, yiyin için ama israf etmeyin. Allah israf edenleri sevmez. Yiyin için, israf etmeyin. Orada başında, o ayet-i kerimenin başında ve sonunda, başında diyor ki infak edin, verin. İsraf ettiğiniz zaman kendi kazancınızı haram etmiş oluyorsunuz. Allah bizi sevmeyecek o zaman. Zaten gayemiz, insanlığın gayesi, insan olmanın gayesi, biricik gayesi, hedefi Allah'ın Zülcelal Hazretlerinin kendisini sevmesidir. Allah'ın sevmediği bir kişi olmak zulmetmek demektir. Bir yerde ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Estağfirullah. Ya eyyuha e, diyor, ey iman eden, kul ya ibadiyellezine esrafu. De ki ey benim kullarıma, de ki ey kendi nefislerine e, israf edenler. Bakın orada. La taqnatu min rahmetillah. Rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Bakınız orada çok ağır bir ifade var. İnsanların israf etmesi, e, kendi kazancını istediği şekilde harcamaması, harcaması, Allah Teala Hazretlerinden ümidini kesmesine sebep oluyor. Yani o anlama geliyor. Ben kazandım, istediğim gibi yaparım. Bu benim hayatım, istediğim gibi yaşarım. Bu benim kaz-, e, efendim akrabam, istediğim gibi davranırım. Hayır kardeşlerim. Kesip, kesp kelimesi, kazanç kelimesi, kalbimizin de kazancı olması gerekiyor. Allah'a bağlanan, bağlanması gereken, Allah'ın olması gereken kalbimize Allah'ın dışında her şeyi yerleştirdiğimizde kalbimizin kazancı Allah'ın dışında birileri oluyor ve o da zulmetmiş oluyoruz. Allah-u Teala yiyin için diyor, israf etmeyin. Ne demek? Yemenizin ihtiyacınızın dışındakileri sadaka edin demek.
Aranızda mallarınızı, kazançlarınızı batıl yollarla yemeyin. Alimler demişler ki üç türlü rızık kazanma yolu vardır. Ticaret, ziraat, sanat demişler. Son zamanlarda bir de hizmet var kardeşlerim. Dört yol oldu. Yani hizmet grubunda çalışanlar. Yani çalışıyor kardeşlerim. Kendisinin malı değil, iş yeri değil ama kendisi orada çalışaraktan e, orada kazanç sağlıyor. Muallimler mesela, onlar devletin hizmet grubundandır. Yani vaizler, imamlar devletin hizmet grubundandır. Devlet halkına hizmet etsin diye onlara maaş veriyor. Bizim hocamız, bir hocamız vardı, Salih Sefa Yazar, Allah rahmet eylesin. O derdi ki en namuslumuz mesaiden çalıyoruz derdi. Yani helal kazancımızı harama dönüştürmememiz gerekiyor kardeşlerim. Helal kazanç kıldan ince, kılıçtan keskin diyorlar ya. İşte hayatımızın, bu bedenimizin, kanımızın, iliğimizin içine kadar girmiş olan, ibadetlerin kabul olmamasına sebep olan bir haram mı olsun, yoksa didine didine, terleye terleye, uğraşa uğraşa elde ettiğimiz şeyler bizim cehenneme odun olarak mı karşımıza çıksın? Burası geçiyor kardeşlerim. Bu dünya hayatı geçici. Durmadan birileri geliyor, birileri gidiyor. Allah şu mübarek zamanlarda kalbimizi, gönlümüzü kazananlardan eylesin. Böylece kazançlarımızı öyle helal yoldan, Allah'ın istediği şekilde, Allah'ın istediği yollarla hayatımızı böyle bir baksınlar Ramazan sonu bize. Aman nasıl olmuş, nasıl mübarek bir çehre olmuş, nasıl bir hale bürünmüş. Bize Rabbimiz böylece e, nazar kılsın, rahmet eylesin. Çünkü Peygamberimiz diyor ki Ramazan'a ulaşıp da cehennemden kurtulmayanın, e, azat olmayanın burnu yere sürtülsün. Yani arınma mevsimi, son günler, bu ay gelecek sene bir daha Ramazan'a ulaşır mıyız bilmiyoruz. Rabbimiz bize bir ömür takdir etti. Ne zaman nerede bitecek bilmiyoruz. Ancak bir şey daha var kardeşlerim. Allah bize bu verdiği bedeni biz ne kadar, nereye kadar böylece namaz kılabilecek, oruç tutabilecek, kendini zikredebilecek, insanlara aktarabilecek güçte olacağız. Onu da bilmiyoruz. Mesela duyuyoruz, benim, benim bir yakınımın babası dört seneyi aşkındır cihaza bağlı, dünyadan, ahiretten, etrafından bir haber, nefes alıyor diyorlar, cihazla yaşıyor.
Ölmedi de, ölmedi diyorlar ama ne namaz kılabiliyor, ne oruç tutabiliyor, ne nefes işte Efendimiz zikredebiliyor. Bizim gördüğümüz, anladığımız şekilde diyorum. O yüzden her şeyin bir kadri kıymetini bilmemiz gerekiyor. Her şeyi Allah'a, onun emirlerine uygun şekilde hizmete sunmamız gerekiyor. Helal kazanç dediğimizde kardeşlerim, baştan aşağı ruhumuzu etkileyecek, buradan götürdüğümüzde, ahirete gittiğimizde şurası haram, burası helal. Biliyorsunuz hadisi şerif var. Peygamberimiz diyor ki, haram bir mal varsa, kazancınızın içinde bir haram varsa bütün malınızı haram eyler. Onun için zekata çok önem vermişler. Zekat arınmak demek, arıtmak demek, temizlemek. Nefis tezkiyesi diye konuşurlar bilirsiniz. Nefsi kendini arıtmak insanların, kendi kendini tertemiz etmesi. Dünyadan bir nasibimiz var. Allah-u Teala biz, bize belli eceli müsemma, belli bir zaman ayırdı. O zamanı biz Allah'ın emirlerine, çizgisine uygun olarak nasıl dizayn edebiliriz? Bize verdiği akılla. Allah vermediği şeyin hesabını sormuyor kardeşlerim. Çünkü Allah Kur'an'da diyor ki yeryüzünde nasibinizi de arayın diyor. Unutmayın diyor. Unutma diyor yani nasibini ara diyor kardeşlerim. Nedir bu nasip? Nedir bu rızık? Nedir bu fazlı kerem? Allah-u Teala nefesleri sayılı verdi. Bir alim diyor ki Peygamberimiz şöyle dedi diyor. Nefisler sayısınca Allah'a giden yol vardır. Hepimizin Allah'a giden bir yolu var. Bir hadisi şerifte Peygamberimiz der ki, yoldan insanlara eza verecek şeyi kenara koymak sadakadır. Hasene geliyor yani. Allah'ın sevdiği bir amel. Düşünebiliyor musunuz? Yoldan bir taşı, bir eza verecek bir şeyi kenara koymak. En avamdan en üst havasa kadar bunu düşünelim. İnsanların önünde Allah'a giden yolda ne engel varsa, kim gücü yetiyorsa onu oradan kaldıracak. Bir, kendi yolundakileri ayıklayacak. İki, merkezden halka halka yayılarak insanların geçtiği yol diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın yoluna diyor çünkü şeytan, ben diyor oturacağım oraya, sen beni azdırdın, ben senin yoluna oturacağım, sana gelen kullarını önünden ardından sağından solundan azdıracağım. Onlara dünyayı süslü göstereceğim.
Ad, şey yani şeytan bu. Ahdi var. Allah Teala da diyor ki doğru söylüyorsun. Seninle sana uyanları da cehenneme atacağım. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Yola oturan bir şeytan var. Bir de Rabbimin yolunda gidiyoruz diyen bizler varız. O zaman Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diye bu yola sağlam adımlarla devam etmemiz gerekiyor. Gözümüzü dört açıp şeytanın tuzaklarına düşmememiz, helale çok dikkat etmemiz gerekiyor. Allah'ın bize bildirdiği emir ve yasakları iyi görmemiz gerekiyor. Yiyiniz içiniz diyor da Ramazan'da yemeyin gündüz diyor. Yediğinizde haram oluyor. Helal olan şekilde, Allah'ın dilediği şekilde bir hayat sürdürmemiz temennisiyle şu mübarek Ramazan'ı tefekkür, tezekkür ve ibadet şekliyle Allah'ın yoluna gitmek hepimize nasip olsun diye dua edelim. Allah bizleri esirgesin, sevdiği razı olduğu işlerle meşgul eyleyip sevdiği razı olduğu kullar arasına dahil eylesin. Cennetiyle cemaliyle müşerref eylesin. Her iki cihanda aziz ve bahtiyar eylesin. Hor ve zelil eylemesin. Sıkıntılarımızı, dünya üzerindeki sıkıntıları def eylesin.